Tenis kortunda topun iki oyuncu arasında seçim yaptığı, maçın sonucunu etki eden kritik anlar vardır. İlginç bir şekilde filenin bandına çarparak sanki kaybetmesini istediği tarafın sahasına düşer veya altın değerinde bir puanda çizginin ucuna bir milim değerek sayıyı kaybedeni adeta çıldırtan hareketler yapar. Doğal olarak bunu yaşayan biri bir saniyeliğine de olsa şanssız olduğunu düşünecek ve kendini çok kötü hissedecektir. Genellikle filenin öbür tarafındaki kişi ise daha oyunun en başından itibaren bunun tam tersi düşünce ve duygular içindedir ve büyük olasılıkla tenis yaşam boyunca yaşamış olduğu daha önceki birçok şanslı olaydan sonra her şeyin ondan yana olduğuna dair batıl denebilecek bir inanç geliştirmiştir. Yarım asırlık tenis yaşamım boyunca böyle pek çok oyuncu tanıdım ve hakikaten insanın sinirini bozacak kadar rakiplerini yoran, anlaşılması zor bir şansa sahiptiler ve top adeta onları seviyor ve en kritik anlarda onlara çalışıyordu. Ancak çok uzun süre düşündükten sonra mekanizmanın nasıl çalıştığını anlayabildim. Kural aslında basittir. Kazanmayı düşünen kazanır, kaybetmeyi düşünen kaybeder. Her şey Einstein'a ait olduğu rivayet edilen bir sözle bağlantılıdır. Evren size karşı mı yoksa sizden yana mı? İlk karar vermeniz gereken budur. Gerçekten de yaşamınızda her şey bu kararınıza göre şekillenecektir. Çünkü kararlar sonunda inançlara dönüşür ve inancınız gerçeğinizi belirler. Zafer anına yaklaşırken endişe artar ve bu gerçeği akılda tutmayı hep hatırlamak gerekir. Altın kuralı öğrenip yaşamınızda uygulamaya başladığınızda ise artık şans diye bir şeyin olmadığını anlarsınız. Gerçekten de antik filozofların da anlatmaya çalıştığı gibi elimizde olan tek şey ne düşüneceğimize, neye inanacağımıza karar vermektir. Bu belki de en önemli gücümüzdür ve yaratıcının bize seçme şansı verdiği her durumda onu kullanarak bize izin verildiği ölçüde kendi kaderimizi kendimiz yaratmaya çalışmalıyız.